Konuklar, İstanbul Enerji'nin iklim farkındalığı için yapmış olduğu çalışmaları dinlemek amacıyla sözü Sayın Yüksel Yalçın'a bırakıyorum. Yüksel Yalçın, bin dokuz yüz doksan bir yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde lisans eğitimini bitirdi. Beykent Üniversitesi Genel İşletmecilik bölümünde yüksek lisansını tamamladı. Halen İstanbul Aydın Üniversitesi'nde işletme doktor öğrencisidir. bin dokuz yüz doksan iki yılında profesyonel iş yaşamına başlayan Yalçın, ilk olarak otomotiv sektöründe kalite yönetimi, daha sonra da aydınlatma sektöründe üretim planlama ve kalite yönetimi alanlarında çalıştı. Kurucusu olduğu danışmanlık firması ile başta üretim sektörü olmak üzere çok sayıda firmada yönetim sistemleri danışmanlığı çalışmalarını yürüttü. Yüksel Yalçın, iki bin yirmi yılı Kasım ayından bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden İstanbul Enerji A Ş'nin Genel Müdürü olarak görevini sürdürmektedir. Konuşmasını yapmak üzere sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Görünüyor muyum karşıdan? Kürsüler genelde yüksek oluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Ee, öncelikle KalDer'e e, hem ülkenin hem de dünyanın karşı karşıya kaldığı e, iklim kriziyle ilgili konuda toplumsal anlamda bilgilendirmeyi sağlayan, e, etkili ve yetkili kurumları, iş çevresini, kamuyu e, bilgilendirme çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, öğleden yani sabahki sunu ve şimdikiler hakikaten çok faydalıydı. Biz de İstanbul Enerji olarak bu konuda bir takım çalışmalar yapıyoruz. Şimdi çok kısa bir şekilde İstanbul Enerji'nin faaliyet alanlarını ve bu konuda neler yapıyoruz onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İstanbul Enerji bin dokuz yüz altmış yılında kurulmuş, altmış iki yılında kurulmuş, altmış yıllık bir firma. Ee, üç ana alanda faaliyet gösteriyor. Ee, enerji yönetimi, aydınlatma ve yakıt yönetimi. Ee, geçtiğimiz yıl e, İstanbul Enerji, enerji alanında e, ilk beş yüz firma arasına girdi. dört yüz otuz altıncı sıradayız. Bu sene e, ilk defa yüz elli, ilk yüz elli firma arasına e, girecek bir e, iştirak şirketiyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otuz iştirak şirketinden biriyiz. Akaryakıt yönetimi şirketin ilk kuruluş alanlarından biri. İşte on akaryakıt istasyonumuz var. Toptan perakende akaryakıt ticareti yapıyoruz. Bu konuda da İstanbul'da ilk beşte, Türkiye'de ilk ondaki firmalardan biriyiz. Aydınlatma ile ilgili konuda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanında bulunan park bahçeler, tarihi binalar, caddeler, sokaklar e, gibi e, buraların aydınlatma sistemlerini, aydınlatma projelerini hazırlıyor, kurulumunu yapıyor, tamir, bakım ve servisini gerçekleştiriyoruz.
Tabii e, iklim değişikliği süreçlerinden e, karşı da bu konuda da e, akıllı aydınlatma sistemleri, enerji verimliliğini ve enerji tasarrufunu sağlayacak sistemlerin kurulması, SCADA sistemiyle enerji tüketimlerinin yönetimi konularında da faaliyet gösteriyoruz. E, tamamen e, yeşil enerji kapsamında girdi ürünlerimizi tercih etmeye çalışıyoruz. E, burada işte SCADA sistemimizi görüyorsunuz. E, mimari aydınlatmaları yapıyoruz. İşte futbol sahaları, e, camiler, tarihi binalar gibi. E, enerji üretimi ve yönetimi konusunda da e, Silivri Seymen'de en büyük e, enerji tesislerimizden biri e, atıklardan enerji elde ediyoruz. otuz yedi megawattlık halen kurulu güce sahip bir biyokütle enerji santralimiz var. E, bu kapasiteyle Türkiye'de tek merkezden en büyük enerji santrallerinden birini gerçekleştiriyoruz. Biri, birini kurduk. Yaklaşık iki buçuk yıldan beri bu alanda üretim yapıyoruz. Proje tamamlandığında da e, doksan megawattlık kapasiteyle e, büyük ölçekte bir biyokütle enerji santrali olmuş olacak. Burada da yine tüm ekipmanlar akıllı enerji sistemleriyle e, donatılı. SCADA sistemiyle tüm süreçleri izliyoruz. E, bu manada yeşil enerji örneklerinden biri. Zira e, insan e, atık e, üreten e, bir canlı. Dolayısıyla bu atıkları da değerlendirerek e, efendim düzensiz atıklar doğal olarak doğaya metan gazı salıyor. Biz de bunları kullanarak hem enerji elde ediyoruz hem de e, karbon emisyonunu bu noktada da en aza indirmiş oluyoruz. Evet, bunun dışında e, güneş enerji santralleri, GES uygulamalarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde e, on megawatt'a aşkın güneş enerji sistemleri kurduk. Hala da kurmaya devam ediyoruz. Bu aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vizyon programlarından hem Büyükşehir'in kurumsal binaları hem de otuz iştirak şirketinin binalarını yeşil enerjiye dönüşüm programlarını İstanbul Enerji olarak biz takip ediyoruz. E, bu şekilde onlarca bina da e, GES dönüşümleri yapıldı. Tabii GES dönüşümleri hepsinde yapılamıyor. Bazı binaların statik sorunu, bazılarında kiracı olduklarımız var. Biz güneş enerji sistemi uygulanabilecek bütün binalarda hem güneş enerjisi uygulamalarını yapıyoruz. Öte taraftan e, şirketimiz e, Enerji Bakanlığı'ndan e, sertifikalı E V D uzmanlarımızın olduğu bir ekibimiz var. Bunlarla beraber yine İ B B'nin kurumsal binalarında E V D, e, enerji verimliliği danışmanlığı yaparak tüm kurumsal binalarda enerji verimliliğini sağlayan projeler hazırlıyoruz. Aynı zamanda dönüşümlerini gerçekleştiriyoruz.
İstanbul Enerji tabii aynı zamanda e, özel bir şirket olduğu için her ne kadar kamu şirketi şapkası varsa da Türk Ticaret Kanunu'na bağlı özel piyasaya da işler yapabiliyor. Bu manada özel sektörün de yine güneş enerjisi uygulamalarını, e, özel sektörde enerji verimliliği, enerji tasarrufu uygulamalarını yapıyoruz. İşte e, I S O elli bin bir danışmanlığı yapıyoruz, enerji performans sözleşmeleri yapıyoruz, enerji izleme sistemleri kuruyoruz. Ee, öte yandan işte yeşil bina sertifikasyon çalışmaları yapıyoruz. Verimlilik artırıcı projeler yapıyoruz. İşte kurumsal e, sera gazı hesaplama çalışmaları yapıyoruz. Öte taraftan da birazdan detayına ineceğimiz, konuşmamızın da biraz özünü teşkil ettirecek sürdürülebilir iklim enerji eylem planları üzerinde çalışmalar yürütüyoruz. Bunlar da bizim başlıca re, e, referanslarımız. Ayrıca e, elektrikli araç şarj sistemlerinde de varız. Şu anda e, bir dönüşüm gerçekleşiyor elektrikli araçlarda. Ama tabii Türkiye'de bir enerji arz sorunu olduğu için enerjide dışa bağımlılığımızın fazla olması e, doğal olarak e, bu konudaki bir kısıtlardan biri. Dolayısıyla arzulanan e, bu dönüşümü çok hızlı gerçekleştiremiyoruz doğal olarak. Çünkü özellikle İstanbul'da enerji altyapıları e, ve e, şarj sistemlerini besle, besleyecek enerji altyapıları tam olarak e, yeterli değil. Dolayısıyla bu geçiş biraz yavaş oluyor. E, sanıyorum e, bu konudaki biraz e, ithal araçların e, Türkiye gelişi konusundaki frenli yapının da biraz özü buna dönük. E, aslında bu konuda e, çalışmalar yapan bir mühendis olarak da söylüyorum. Elektrikli araçlar geleceğin enerjisi olarak e, tanımlamak istemiyorum. Çünkü hani e, burada da mutlaka fosil kaynaklı enerji ihtiyaçları söz konusu. E, çok sayıda aracın elektrikli araca dönüşünde çok ciddi anlamda enerji arzı sorunu var. Dolayısıyla gelecekte e, hidrojen enerjisi şu anda e, bilim insanlarının çalıştığı ve geleceği de buna dönük hazırlanmasında fayda görüyorum. Bu konuda biz de e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde enerji teknolojileri e, Ar-Ge birimi oluşturduk. E, İ E T T ile birlikte e, özellikle belediye otobüslerindeki hidrojen enerjisi dönüşüm çalışmalarını, işte alternatif olarak başka konularda da Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. E, işte yine bir Avrupa Birliği projesiyle e, birlikte şehir hatlarındaki e, petrokimya ya da petrol türevi ürünlerin alternatif olarak metanol üzerinde de çalışmalarımız devam ediyor. Evet, bunun yanında işte bazı Ar-Ge projelerimiz var. Yine üniversite sektör işbirliklerine e, çok e, önem veriyoruz. Birlikte ortak çalışmaları yapıyoruz. E, üniversitelerimizde de çevre ve enerji konuları biraz akademik seviyede kalıyor, onu gördük. Dolayısıyla e, buradaki akademik çalışmaların e, özel sektöre e, iletimi hakikaten çok önemli.
Akademisyen arkadaşlarla da yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Evet, çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi zaten konuşmacıların da bazı slaytlarında yer aldı. İklim değişikliği tabii İstanbul'un da sorunu, dünyanın sorunu. Biz İstanbul Enerji olarak bünyemizde İklim Değişikliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kurulmadan evvel bir yıl önce İklim Değişikliği birimini biz de kurduk. Bu konuda hazırlıklarımız oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin SEKAP çalışması, yani Sürdürülebilir İklim Enerji Eylem Çalışması, o Çevre Koruma Daire Başkanlığı bünyesinde yürülüyor, yürüyor. Ama bir E V D konusuyla başlayan yetkilendirilmişlik bizi bu konuda da çok ciddi araştırmalara sevk etti ve dünyanın SEKAP çalışması yapmış başarılı uygulamalarını bu işteki akademik literatürü de takip ederek bir norm çalışma hazırladık ve bunu İstanbul'daki muhtelif ilçelerde Kırklareli, Tekirdağ, efendim Edirne, Kırklareli, Tekirdağ bu üç il belediyesinin ayrıca İstanbul'da altı ilçenin de SEKAP çalışmalarını şu anda hali hazırda yürütüyoruz. İşte bu çalışmalar neticesinde ümit ediyoruz ki tüm yerel yönetimler hükümet destekli bu çalışmaları yoğunlaştırırsa iklim değişikliğini en aza indirerek işte aşağıda gördüğümüz işte geçtiğimiz haftalarda hafta diyelim Şanlıurfa'da bir aşırı sel baskını, orman yangınları vesaire gibi tabi afetlerin etkilerini en aza indiririz. Burada tabii sıcaklık değişimlerine ilişkin şeyler var. Daha önceki slaytlarda da bunlar yer aldı. bin sekiz yüz seksen ile iki bin yirmi yılları arasında e, iklim değişikliğinin e, şeyi iki bin e, yani bir derece artış gösterdi ama bu dünya ortalaması tabii ki. E, iki bin elli yılına kadar da bir buçuk derecelik sınırı geçmesi bekleniyor ama e, işte Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın da destekleri, hükümetlerin, devletlerin taahhütleriyle beraber karbon emisyonunu en aza indirecek çalışmaların yapılmasıyla daha kontrollü e, süreçlerin yürütülmesi beklenmekte. Bizim bu çalışmalarımız da yerel yönetimlere bu manada bir e, vizyon e, iş planları e, sunuyor. Bunları takip ediyoruz. İşte bunlar e, daha yeni. E, iki bin yirmi iki Ocak'la Aralık ayı e, Türkiye'deki kuraklık haritası. E, seneye bilmiyoruz ne olur ama e, bu tabii fotoğraflar çok iç açıcı değil. Bunlar da az önceki az önceki sunularda bunlar da yer aldı. yüzde yüz otuz sekiz bin dokuz yüz doksan yılından beri sera gazı emisyonunda ciddi artışlar oldu. Bunlar da yine onları destekleyen veriler. İklim planlamanın e, tarihçesinde işte bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Birleşmiş Milletler'in işte sürdürülebilirlik e, projeleriyle başlayan, ondan sonra bin dokuz yüz doksan yedide Kyoto Protokolü, iki bin beşte C kırk Başkanlar Sözleşmesi, iki bin on beşte Paris İklim Anlaşması, işte iki bin on dokuzda Avrupa Yeşil Mutabakatı, en sonunda Türkiye'de de e, e, Efendim iki bin yirmi bir yılında da bakanlığın adımı değişiyle birlikte hükümetin çok net bir şekilde taşın altına elini koyduğu ve bir çok güçlü de bir motivasyon olduğunu düşünüyorum. Böyle bir süreç Türkiye'de de artık yaşanıyor. Şimdi Avrupa Yeşil Mutabakatı Türkiye'nin de içinde olduğu, imzası olduğu bir süreç. Birleşmiş Milletler'in kalkınma amaçları da sağdaki slaytta yer alıyor. Onda beş altı madde de yine doğru veya endirekt olarak enerjiyle alakalı. Dolayısıyla hem ülke olarak hem de kurumlar olarak buradaki süreçleri çok iyi anlamaktan geçiyor. Sürdürülebilir iklim enerji eylem planlarını e, hazırlamak. Artık yerel yönetimler e, bu konuya e, hani bir ara iş sağlığı, iş güvenliği konu zorunlu uygulama olunca e, işte iş güvenliği uzmanları istihdamı e, zorunlu oldu. İşte A, B, C sınıflarında artık bu konuya bakışı çok keskin bir şekilde e, harekete geçirmek gerekiyor. Yani tercihli değil, zorunlu uygulamalara döndürmeli artık. Her kurumsal bina enerji yöneticisini atamalı. Bu konuda yasal e, düzenlemeler de yapıldı. Fakat e, yani güçlü destekli takip e, edildiğini açıkçası düşünmüyorum. E, hala bir relax bir hava var e, sanayi çevresinde. Çünkü e, bu işin en büyük e, kaynağı e, yirmi beş yıl, otuz yıl endüstriyel sektörde iş yaşamını geçirmiş bir yönetici olarak söylüyorum aynı zamanda. Bunun en büyük kaynağı endüstriyel çevre. Dolayısıyla endüstriyel çevrede enerji tüketimini minimize ettiğimiz, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçirdiğimiz, enerji tasarrufu sağladığımız ölçüde biz bu işi başarabileceğiz. Öte yandan tabii konutlar hikayesi var. O da başka tip desteklerle, teşvik sistemleriyle, özel programlarla desteklenmeli. Yoksa bir yerel yönetimin, bir belediye başkanının bir kent bütününde enerji tüketimini azaltacak bir şey yapamaz. Yani ancak kılavuzluk eder, görevleri söyler, enerji tüketimiyle ilgili sistematiği anlatır, toplantılar yapar, motivasyonu ancak bu şekilde yapar. Ama daha köklü, kalıcı ve sert girişlerle, desteklerle bu dönüşümü gerçekleştirmek gerekiyor. Aksi takdirde tercihe bırakılırsa bu işler zor. Birkaç örnek vereyim. Yani bir sanayi tüketimi devasa enerji tüketiyor. Bir şey, bir sanayi tesisi devasa enerji tüketiyor. Bu sanayicinin tükettiği enerjinin tüketim miktarını azaltabilmek için bazı motivasyon uygulamaları yapmak, teşvik destekleri vermek lazım. Sadece yatırım teşvik belgesiyle K D V muafiyeti tanımamak lazım. Belki hani işte sosyal yardımlar adına yapılan şeylerde, yatırımlarda vergiden düşme hikayeleri var. Bunlar enerji alanında da olmalı.
E, efendim e, nasıl e, gelir tablolarında Ar-Ge giderleri var ve bunlar da vergiden düşüyorsa enerji alanında yapılan giderler de ayrı kalem olarak tanımlanmalı ve bu giderlerden bunlar düşmeli. Banka kredileri de de bu rasyolar mutlaka bir parametre olarak kullanılmalı. Dolayısıyla bu sistem, yani yapıyı bir bütün olarak ele almak lazım. Yani her şekilde enerji yatırımları sıfır K D V'li olmalı. Belki e, tüm enerji yatırımları matrahtan düşmeli, başka türlü e, bu enerji dönüşümünü sağlamak mümkün değil. Yani aynı konutlarda dediğimiz gibi sanayide de her çatı bir gün GES olacak, güneş enerji sistemi kurulacak teorisini harekete geçirmek lazım. Burada mevcut binaların dönüşmesi konusu var. Öte yandan yeni yapılacak inşaatların fabrika binalarında belediyelerden imar onayı alırken de aynı tarzda hareket edilmesi lazım. Mutlaka çatıları GES olmalı. Hatta işte güneş ışınımı alabilecek yanal yüzeylerin de mutlaka GES destekli olması lazım. Yeşil bina artık yeniden üretilmeli. Ve bunun için de e, e, binanın yapım süreçlerinde özel programlar yapılmalı. İşte yeşil bina tarzı olmayan binaların belki imar projelerinin onayları daha pahalıya mal olabilir gibi. Yani nerelerden teşvik edeceksek bu işi böyle yapmamız lazım. Öte yandan binaların mimari tasarımlarını yaparken artık mimarlar ben binayı böyle konumlandırdım değil de güneşten maksimum enerjiyi alabilecek şekilde dizayn etmeli. Yani binanın bir parsel üzerindeki fiziksel konumları bile enerji üretimi adına çok önemli. Gerek ısınma, gerek güneş enerjisi eldesi için. Dolayısıyla sürecin tamamını bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Ve dönem sonunda da o firmanın enerji alanında yaptığı faaliyetlerin tamamı ayrı bir kalem olmalı. Belki toplam cirodaki pay üzerinden de kredibilitesi de değerlendirmeli. Az önce Türkiye Kalkınma Bankası'nın sunusunu izledik. Orada e, şeyleri destekliyorlar efendim. Temiz enerjiye dönüşü destekliyorlar. Bu biraz daha sistematik şekilde olmalı. Öte yandan konut kredisi veriyorlar. E, konut kredisi. Ondan sonra otomobil kredisi var ama enerji kredisi konusunda bir zafiyet var. Bu böyle tanımlanmalı ve bu tanımlanmalar da, yani buradaki kredi faiz oranları da yine devlet destekli olmalı. Eğer bir şeyler e, şey yapılmazsa, itici unsur olmazsa bu tercihe bırakılıyor. Tercihe bıraktığımız zaman bu sefer e, bu endüstriyel tesisin sahipleri ya da yönetiminin hızı kadar yol alınıyor. E şimdi buradan bakıyoruz, iklim e, şeyi, küresel ısınmayı e, bir derece düşüreceğiz. Nasıl düşüreceğiz? Bu tesis çatısını GES yaparsa, enerji tasarrufu yaparsa, yeşil bina yaparsa, ısı pompası kullanırsa, yalıtımını kontrol ederse, efendim ısı üreten iş makineleri, fırın gibi vesaire bunlar kullandığında e, işte e, bina içi şeyi e, tüketimde kullanmazsa gibi bu tarz dönüşümleri yapmazsa o zaman hani burada kürsülerde kalır. Akademisyenlerin yaptığı on on beş tane doktora tezlerinde, bilimsel çalışmalarda kalır. Kısaca enerjiyi Enerji Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı gibi bu yapılar çok hızlı bir şekilde harekete geçirebilecek teşvik sistemlerini de koyarak tetiklemeliler. Yani bugün tabii günümüz e, ekonomik şartlarında sanayicilerin en büyük problemi, problemlerinden biri ayakta kalabilmek. Dolayısıyla biz bu işi yaptığımız için söylüyorum. Yani canlı sahadan konuşuyorum. E, firmalar yani hangi kaynakla biz bunu yapacağız? Zaten zor dönüyoruz gibi oluyor. Ama bu enerji yatırımının ona herhangi bir mali yük getiremeyeceğini, rutin olarak elektrik faturasını ödediği parayı enerji verimini, enerji verimliliği çalışmalarına ya da işte enerji dönüşümüne harcadığı e, tabloyu ortaya koyarsak, hani hiç kasandan para çıkmayacakmış gibi bir yatırım modeliyle biz bunu güçlü şekilde yaparız. Sanayi böyle bakılırsa, efendim her yeni inşaat firması binayı tasarlarken yeşil bina, çatısı gez şeklinde yaparsa biz ancak iki bin otuzlarda yüzde kırk oranında karbon emisyonunu azaltabiliriz. Yani bunlar sahaya dönük somut çalışmalar. Tabii bunların hepsinin paydaşları var. Muhtarlar dahi bu işin bir parçası. Yani yeni yapılan binalarda bunların dahil olması, toplumsal bilgilendirme, mevcut binalardaki dönüşümler falan. Dolayısıyla SEKAP e, hakikaten e, sürdürülebilir iklim enerji eylem planı çok önemli bir konu. Birkaç daha o konuya değineceğim ama döngüsel ekonomi konusu da çok önemli. Yani biz e, açıkçası bu işin, e, enerji yönetiminin bu işin e, bireyden başladığını, toplumda mutlaka sorumluluk, sorumluluğun karşılığı olduğunu, sanayi çevresinde bir takım kurumlar nezdinde de e, mutlaka sahiplenmesi gerektiğini anlatıyoruz. Yani bugün evimize aldığımız bir buzdolabının döngüsel ekonomiyle ilişkisini yorumlamamız lazım. Bir buzdolabını üreten firma bu ürünün ömrü bittiğinde hurdaya mı atıyoruz yoksa içerisindeki tüm e, komponentleri ayırarak mı e, tekrardan dönüşümlü reuse yapabiliyor muyuz? Şimdi döngüsel ekonomi konferanslarda kalıyor ama ürün tasarımını yaparken işte bir buzdolabı firmasının yetkili servisinin ürün ömrü bittiği zaman buraya teslim edeceksiniz. Yani sokaktaki hurdacıya satmayacaksınız kavramını hayata geçirdiğimiz zaman döngüsel ekonomiyi mümkün kılabiliyoruz. Yani neticede e, konular hakikaten e, sürdürülebilirlik boyutunda enerji verimliliği adına çok önemli. Çünkü her atık bir enerji tüketimi. Döngüsel ekonomi önemli. Başkanlar Sözleşmesi işte e, yani C kırk kapsamında yapılan şeylerde yine bunlarda iklim değişikliğini destekleyen, destekleyen dünyadaki kırk büyük şehirle başlıyor. Ee, daha sonra da sayıları arttı bunların tabii ki. Ee, Evet, şu anda İstanbul Enerji'nin az önce söylediğim gibi belediyelerle sürdürülebilir iklim enerji eylem planları çalışması var. Biz bu konuda ne yapıyoruz? Belediye başkanlarına bize tahsis etmiş oldukları ekiplerle birlikte bir ilçenin, bir ilin enerji tüketim noktaları konusundaki teknik altyapıları hazırlıyoruz. Sonra buradaki karbon emisyonlarının hesaplamalarını yapıyoruz. Bu karbon emisyonlarını nötralize edecek çalışmalar ne olabilir? İşte az önce söylediğim başlıklar, sanayicilerle toplantılar, paydaş toplantıları yapıyoruz. Sanayicilerle, inşaat firmalarıyla, mimar firmalarla, okullarla, eğitim kuruluşlarıyla. Yani bu işi özellikle eğitim tarafının da sahiplenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü enerji bireyler e, küçük yaşta okullarda öğrenmeli. Okullar bu dönüşümleri iyi yapınca ilerleyen süreçte bu işi sahiplenebiliyorlar. E, dolayısıyla e, belediyelerle öncelikle enerji envanterini ortaya koyuyoruz. Sonra da işte e, yeşil alan oluşturma, e, karbon e, emisyonunu ortadan kaldıracak, nötralize edecek e, hangi çalışmalar varsa bunları takvimsel olarak e, programa koyuyoruz. Ve bu programlar yine hesaplanarak yapılıyor. Neticede iki bin otuz yılında yüzde kırk oranda, iki bin elli üçte de karbon nötr bir kent olma konusundaki iş planlarımızı analitik olarak ortaya koyuyoruz ve başkanlık, başkanlar da bunu kamuoyuyla paylaşıyorlar. İşte zaman zaman e, toplumsal bilgilendirme için yani bir sefer hazırlanan bir SEKAP projesi e, sonsuz geçerli olan bir proje değil tabii. Yılda bir de bunları güncelleyerek e, her yeni yapılan binalarda bu takiplerin yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. SEKAP'ın ana amaçları <clears throat> işte e, kentlerin iklim değişikliğine dirençli hale getirilmesi, tüm paydaşların sürece dahil edilmesi, sera gazı azaltım eylemlerinin takip edilmesi, bina ve tesislerde enerji verimliliği eylemleri ve tüketimlerin azaltılması, e, afet durumlarıyla e, enerji yönetimi planlamasının yapılmasına katkı sağlanması ve çevresel farkındalığın azaltılması. Burada bazı parametreler de vereceğim. Bir hanenin yıllık sera gazı emisyonunun azaltımı için ortalama yüz elli ağaç dikilmesi veya üç nokta altı kilowatt pik gücünde G E S kurması gerekmektedir. Bu rakamlar önemli çalışmalar. Bunları referans alıyoruz tabii. Yani bir ağaç yılda ortalama yirmi iki buçuk kilogram karbondioksit azaltımı sağlıyor. Dolayısıyla burada aslında ağaç dikmek, sadece onu demek istiyorum. Yani belediyelerin değil, hepimizin işte ailece misyon edinmemiz lazım. Herkesin yaşı kadar ağaç dikmesi gibi. Yani sonuçta iklim değişikliğinde karbon yutaklarının azaltılması önemliyse bu iş bireyden başlıyor. İşte yine beş yüz wattlık ki genelde şu anda bu ölçekte gidiyor güneş panelleri. dört yüz yetmiş iki buçuk kilogram e, sera gazı emisyonunu azaltabiliyor.
Bir araç ortalama üç nokta dokuz ton karbondioksit sera gazı salımı yapıyor. Demek ki burada belki yapabiliyorsak hibrit değilse elektrikli araç dönüşümleri bu manada önemli. Bunlar da SEKAP'ın paydaşları. Evet, e, yani az önce söylediğim konular bunlar. Bu, yani bu çalışmaların yapılmasıyla yerel yönetimler hükümetlerin ortaya koyduğu işte Avrupa Yeşil Mutabakatı, Birleşmiş Milletler'in on yedi başlıktaki sürdürülebilirlik e, konularına karşı taahhütlerimizi de yerine getirmiş oluyoruz. Bunlar da bizim yaptığımız çalışmalar. Şu anda altı tane belediyenin e, SEKAP çalışmalarını yürütüyoruz. Evet, e, neticede <clears throat> e, bu bir sistematik çalışma. E, dünyayı gelecekte böyle bir fotoğraf bekliyor. Ya yeşil ya da kavrulmuş bir e, yapı. E, bunlar bizim tercihlerimiz. Doğru programlarla e, bu işleri yürütebilirsek yeşil bir gelecek çocuklarımızın olabilir. Öbür türlü hakikaten şeyimiz zor. E, bunu da ancak bilinçlendirilmiş ama sadece seminer, konferans, panellerde kalmayan hayata geçecek projelerle yapabiliriz. Görüşümü de ekleyerek beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Değerli paylaşımları için Sayın Yalçın'a teşekkür ederiz.